İlk düdük çalıyor ve tarihi mücadele başlıyor. Başarılar milli takımımız. İlk dakika orta geldi, ön direkte karşıladık. Uzak mesafe, yerden bir vuruş, kaleci Selda. Pasını aktarıyor Ovdiçuk. Basanska. Basanska'nın ortası, top sekti maalesef ağlarımızda. Bir büyük talihsizlik, Eda Karataş topu kendi kalesine gönderiyor. 14. dakika sevgili seyirciler. Milli takımımız 1-0 yenik durumda şu anda Ukrayna karşısında. Dönen top Kimmich'te. Orta. Kafayla Eda, iyi hamle. Kalinina sol kanada. Şimdi orta ceza sahamıza. Baskı kurdular. Yerden bir vuruş. Offside var mı? Offside yok maalesef. 2-0 oluyor. Topu bir türlü uzaklaştıramadık ve o baskı sonucunda Kalinina'nın şutunda 34. dakikada fark 2'ye çıkıyor. Evet, gol kararı geldi. Offside yok. Eda topu yükseltti kafayla. İyi indiriyor Ece. Ebru Topçu. Çok iyi orta. Şut kalecide kalıyor. Busem Şeker vurdu, kaleci Samson. Burada gole izin vermedi. Arzu Karabulut. Arzu çok iyi pas, ceza sahası Busem, kaleci Samson yine. Busem Şeker yine fırsatı yakaladı. Samson'u geçemiyor. Üzerine vuruyor Samson'un Busem Şeker. İlayda Civelek. Uzun oynadı savunma arkasına doğru şimdi. O noktada Arzu var. Offside bayrağı kalkmadı. Arzu vurdu ve gol! Ve gol! Ama şimdi bayrak havada. Offside maalesef. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Ukrayna'nın 2-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Şimdi Arzu. Arzu'nun pası Ebru Topçu. Ebru derinlemesine gönderdi. Gol pozisyonu, haydi. Haydi vuruş ama az farklı yine. Az farklı yine. Ece Türkoğlu bu kez. Atağımız devam ediyor. Busem Şeker bıraktı Kader'e. Kader geriye. Ebru Topçu kaleye. Top dışarıda. Ebru Topçu kaleyi yokluyor. Top out'a gidiyor. Ümran Özev. Kader. Kader'in pası Ebru Topçu. Ebru döndü İlayda'ya, şut pozisyonu var. İlayda şutunu çekti. Out'a gitti top. Maç sona erdi. Ukrayna Avrupa Şampiyonası playofflarında bir üst tura yükseliyor. Milli takımımız Avrupa Şampiyonası yolunda ilk turda playofflarda Ukrayna'ya eleniyor. Maçın sonucu Ukrayna 2, Türkiye 0.